Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu mahlukatı yaratırken birbirlerinden üstün kılmıştır. Dediğimiz gibi halakallahul halka bi'ilmihi ve faddala ba'duhum. Nasıl ki yani su sudan üstün kıldıysa, mekan mekandan üstün kıldıysa, zaman zamandan üstün kıldıysa, yani mesela zemzem suyuyla diğer suyla bir olur mu? Mekke ile İstanbul gibi bir olur mu? Ve bu şekilde takvalı insan ayyaş gibi bir olur mu? Hayır. Üstün kıldı Allah Tebareke ve Teala ve bu günleri Zilhicce olan günler işte gireceğimiz diğer günlerden üstün kılmıştır Rabbim Tebareke ve Teala. İşte bir gün, birkaç gün sonra, 4-5 gün sonra gireceğiz bu günlere. Müslümana yakışan nedir? Ramazan ayında Rabbine nasıl kulluk ettiyse bu günlerde aynı şekilde kulluk etmesi gerekiyor. Evet. Ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu günler Allah katında en önemli günler olduğunu bizlere bildiriyor. Ve Allah subhanehu ve teala aksam yemin etti, dedi ki vel fecri ve leyalin aşr. Tabii ki Rabbim Tebareke ve Teala şanına yakışır bir şekilde güneşe, aya, yıldızlara, yaratılmış olan mahluklara yemin eder. Ama Müslümana vacip olan nedir? Bu şekilde yemin etmesi değil, vallahi billahi tillahi yemin etmesidir. Çünkü adam ne diyor? Şerefime, namusuma, ekmek çarpsın. Ya ne bu ya? Ne bu? Hayır. La tehluf illa billah yakul sallallahu.